Merhaba, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. The Sandbox, Sand nedir? The Sandbox, oyuncuların dizayn, paylaşım ve oyun için varlıkları satabilme yetkisine sahip olduğu, kullanıcılar tarafından yönetilen merkeziyetsiz bir sanal dünyadır. Sandbox Metaverse, oyun pazarının dinamiklerini değiştirmeye ve yaratıcıları kullanıcı tarafından oluşturulan içerik aracılığıyla ürettikleri değer için ödüllendirmeye çalışan birkaç blok zincir tabanlı sanal dünyadan biridir. Ethereum blok zinciri üzerine inşa edilmiş bir E R C yirmi yardımcı program tokenidir. The Sandbox, kullanıcıların dünya içi varlıkları ve oyun deneyimlerini oluşturabildiği, paylaşabildiği ve bundan para kazanabildiği Ethereum tabanlı bir meta veri deposu ve oyun ekosistemidir. Pixon şirketi tarafından oluşturulan The Sandbox, platformların kullanıcı tarafından oluşturulan içeriğe sahip olduğu ve bunları kontrol ettiği geleneksel oyun pazarını bozmak üzere tasarlanmıştır. Diğer platformlarda içerik oluşturucuların ve oyuncuların hakları sınırlanmışken The Sandbox'ta, kullanıcılar sanal dünyadaki yaratımları üzerinde mutlak mülkiyete sahiptir. The Sandbox'ta oyuncular, inşa ettikleri oyun deneyimlerini Ethereum blok zinciri üzerinde Sand Token aracılığı ile paraya dönüştürebilir. Oyuncular, N F T formatında dijital assetler yaratabilir, bu assetleri pazara yükleyebilir ve Game Maker aracılığı ile oyunlara entegre edebilirler. Kullanıcılar platform üzerinde geçirdikleri sürede çeşitli yollarla para kazanabilirler. The Sandbox, E R C bin yedi yüz yetmiş altı protokolünü kullanarak platform kullanıcıların gaz fee'lerini öderken, Ethereum üzerinde işlemler gerçekleştirmelerine de imkan tanıyarak genel kullanıcı deneyimini iyileştirmektedir. Metaverse nedir? Metaverse, çevrimiçi oyunlar, sosyal medya ve sanal gerçeklik gibi dijital ortamlardaki sanal alanı tanımlamak için kullanılan bir terimdir. Birçok insanın kendi sanal temsillerini veya avatarlarını çalıştırırken birbirleriyle ve dijital nesnelerle etkileşime girebildiği, her zaman açık olan sanal ortamlardan oluşan bir ağdır. Sand Token. E R C yirmi tabanlı Sand Token, Ethereum blok zinciri üzerinde üretilmiştir. Çok amaçlı fayda tokeni olarak Sand, The Sandbox ekosisteminde kullanılmaktadır.
Sand Token üç farklı şekilde kullanılabilir. Oyun içi işlemlerde değişim aracı olarak. Oyun içinde Land Token almak için. Platformun yönetimi ile ilgili kararlarda oy hakkına sahip olmak için. Sand, bir likidite madenciliği programının üç aşaması aracılığıyla dolaşıma girmiştir. İlk aşama Eylül iki bin yirmide yayına girmiştir ve Uniswap'ta Sand jetonları ile bir Sand, E T H çifti bulunduran kullanıcıları ödüllendirmiştir. İkinci aşamada Sandbox, bir kullanıcının sahip olduğu land sahipliği miktarına dayalı olarak bir getiri çarpanı sunmaktadır. Bu ödüller, ödül havuzuna ek bir virgül beş milyon Sand jetonu ile üçüncü aşamaya aktarılmıştır. Sand token arz miktarı. Sand token maksimum arzı üç milyar adet olarak belirlenmiştir. Bunun yüzde yirmi üç virgül beşine denk gelen yedi yüz beş milyon adet Sand dolaşımda bulunmaktadır. İlk satış fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır sekiz bin üç yüz otuz üç U S D Sand.